Değerli yarışseverler, iki Ağustos Çarşamba günü İstanbul Veliefendi Hipodromu'nda dokuz koşulu bir program ekranlarınıza gelecek. Bu programa katılacak safkanların idman pisti programı siz değerli yarışseverlerin ekranlarına geliyor. bir numaralı Can Seklavi altı yüzünü kırk altı nokta iki, dört yüzünü yirmi dokuz nokta yedi yaptı. yirmi dokuz Temmuz'da çalıştı Müslüm Can Polat'la Bursa'da. iki numaralı Ciğerdelen Ali Arslan'la altı yüzünü kırk altı nokta sekiz, dört yüzünü otuz olarak tamamladı. otuz bir Temmuz'da gerçekleşti sentetik pistte bu çalışması. üç numaralı Sülotercan Bahattin Akbulut'la otuz bir Temmuz'da galop yaptı. altı yüzü kırk bir nokta üç, dört yüzü yirmi sekiz oldu. dört numaralı Milivey iç pistte Ankara'da Ramazan Bayram'la sekiz yüzünü elli sekiz nokta beş, dört yüzünü yirmi sekiz nokta üç olarak tamamladı. otuz bir Temmuz'da çalıştı Milivey. beş numaralı Darlanma Ali Arslan'la yirmi dokuz Temmuz'da galop gerçekleştirdi. Binini bir sıfır sekiz nokta altı, dört yüzünü yirmi altı nokta altı yaptı. altı numaralı Akış bu çalışmasını Kocaeli'de gerçekleştirdi. Necdet Altın'la otuz Temmuz'da binini bir on iki buçuk, dört yüzünü yirmi dokuz buçuk olarak tamamladı Kır Safkan. bir numaralı Panaş Ankara'da Serhat Kansu'yla binini bir sıfır dört, dört yüzünü yirmi dört nokta altı olarak tamamladı. yirmi dokuz Temmuz'da yaptı galobunu. iki numaralı Grand Treasure bir Ağustos'ta sprint yaptı. dört yüzü yirmi dört nokta sekiz, iki yüz on iki nokta altı oldu. Volkan Yüksel idaresinde çalıştı. üç numaralı Katsu iç pistte Ramazan Arslan'la sprint yaptı bir Ağustos'ta dört yüzü yirmi dört nokta iki, iki yüz on iki oldu. beş numaralı Hard Not To Love Rasim Özkan'la binini bir sıfır üç, dört yüzünü yirmi beş buçukta tamamladı. altı numaralı Laura Hanım Serdar İbiş'le iç pistte bir Ağustos'ta kenter yaptı.
yedi numaralı Green Crush iç pistte otuz Temmuz'da galop gerçekleştirdi. Batuhan Keresteci idaresinde çalıştı Green Crush. bir numaralı Akınay Ankara'da hazırlandı yarışa Mehmet Keskin'le sekiz yüzünü elli altı nokta sekiz, dört yüzünü yirmi yedi nokta sekiz yaptı. üç numaralı Lordum iç pistte çalıştı. İçteki safkan altı yüzünü kırk bir, dört yüzünü yirmi yedi buçuk olarak tamamladı. Önde içte olan safkandı Lordum. dört numaralı Mataracı Batuhan Keresteci idaresinde iç pistte otuz bir Temmuz'da çalıştı. altı yüzü kırk iki nokta sekiz, dört yüzü yirmi sekiz nokta üç oldu. beş numaralı Ser Şövalye bir Ağustos'ta kenter yaptı Güven Gökçe ile. altı numaralı Bahadır iç pistte otuz bir Temmuz'da Emircan Avşar'la galop yaptı. altı yüzü kırk bir nokta üç, dört yüzü yirmi yedi nokta üç oldu. Bahadır'ın çalışmaları bu şekilde. yedi numaralı Ak Filozof Suat Özkan'la otuz Temmuz'da yaptığı çalışmasının sekiz yüzünü elli üç nokta üç ile dört yüzünü yirmi beş buçukla tamamladı. sekiz numaralı Kayıp Prens altı yüzünü kırk üç, dört yüzünü yirmi sekiz yaptı. iki numaralı Cool Star Ramazan Arslan'la bir Ağustos'ta sprint yaptı. dört yüz yirmi üç nokta sekiz, iki yüz on bir nokta sekiz oldu. dört numaralı Tefo Bey iç pistte otuz Temmuz'da Sedat Çiftçi idaresinde hazırlandı yarışa. sekiz yüzünü kırk dokuz nokta üçlük, dört yüzünü yirmi üç nokta sekizlik bir dereceyle tamamladı. beş numaralı Bikati iç pistte altı yüzünü otuz yedi nokta yedi, dört yüzünü yirmi dört nokta yedi yaptı. Ömer Ceviz'le çalıştı otuz bir Temmuz'da Bikati. sekiz numaralı Bağ Bozumu iç pistte altı yüzünü otuz yedi, dört yüzünü yirmi üç nokta sekizlik bir çalışmayla tamamladı. Ömer Ceviz idaresinde otuz bir Temmuz'da Bağ Bozumu hazırlandı. dokuz numaralı Green Shadow Gökhan Yıldız'la otuz Temmuz'da yaptığı çalışmasının binini bir sıfır dört nokta beş, dört yüzünü yirmi beş yaptı.
iki numaralı Heartless Bursa'da sekiz yüzünü kırk sekiz, dört yüzünü yirmi üç nokta sekiz yaptı. otuz Temmuz'da Ali Rıza Yıldız idaresinde çalıştı. üç numaralı Lake of Life İstanbul'da iç pistte Yunus Yalvan'la otuz bir Temmuz'da sekiz yüzünü elli iki nokta sekiz, dört yüzünü yirmi beş buçukla tamamladı. dört numaralı Leonera Sefer Demir'le binini bir sıfır bir nokta sekiz, dört yüzünü yirmi dört nokta iki olarak tamamladı. beş numaralı Mary Curie ekranlara geliyor. otuz bir Temmuz'da Bektaş Sav'la altı yüzünü otuz altı buçuk, dört yüzünü yirmi üç nokta yedi ile tamamlıyor. altı numaralı Privilege Selçuk Akbulat'la çalıştı. sekiz yüzü kırk yedi buçuk, dört yüzü yirmi üç nokta beş oldu. otuz Temmuz'da gerçekleşti galobu. yedi numaralı She's a Pro Sefer Demir'le altı yüzünü otuz beş, dört yüzünü yirmi iki nokta altı yaptı otuz bir Temmuz'da. dokuz numaralı Terrubia Mertcan Çelik'le altı yüzünü otuz altı nokta altı, dört yüzünü yirmi dört ile tamamladı. yirmi sekiz Temmuz'da çalıştı. on numaralı Tesero Ankara'da hazırlandı. Üstünde Harun Çanakçı var. otuz bir Temmuz'da altı yüzünü otuz sekiz nokta dokuz, dört yüzünü yirmi beş yaptı. bir numaralı Gökalan iç pistte altı yüzünü kırk bir, dört yüzünü yirmi yedi buçukla tamamladı. Osman Koparan'la otuz bir Temmuz'da çalıştı. iki numaralı Kapris Ankara'da Halil İbrahim Yıldırım'la yirmi beş Temmuz'da sekiz yüzünü elli dokuz, dört yüzünü yirmi dokuz'la sonuçlandırdı. beş numaralı Doğu Yıldızı iç pistte İstanbul'da Erhan Soykuvvet'le altı yüzünü kırk nokta sekizlik, dört yüzünü yirmi altı nokta üçlük bir çalışmayla tamamladı. altı numaralı Demirer Hacı Demir'le yirmi sekiz Temmuz'da galop yaptı. Binini bir sıfır dokuz nokta altı, dört yüzünü yirmi yedi olarak tamamladı.
üç numaralı Enares Ankara'da hazırlandı otuz bir Temmuz'da Onur Bolat'la altı yüzünü otuz yedi nokta yedi, dört yüzünü yirmi beş nokta iki olarak tamamladı. dört numaralı Operasyon Ömer Ceviz'le otuz bir Temmuz'da çalıştı. altı yüz otuz dört nokta üç, dört yüzü yirmi iki nokta üç oldu. altı numaralı September altı yüzünü otuz altı nokta yedi, dört yüzünü yirmi dört yaptı otuz Temmuz'da Deniz Akkılıç'la. bir numaralı Tek Çarem Ramazan Bayram'la altı yüzünü kırk iki nokta altılık, dört yüzünü yirmi yedi nokta ikilik bir çalışmayla sonuçlandırdı bu safkan. iki numaralı Gurbet Ateşi Güven Gökçe ile dört yüzünü yirmi yedi, iki yüzünü on üç yaptığı sprintiyle siz değerli yarışseverlerin ekranlarına geldi. üç numaralı Tek Aşkım iç pistte Engin Karataş'la altı yüzünü kırk iki buçuk, dört yüzünü yirmi sekiz yaptı. beş numaralı Gebze Güzeli Kenter yaptı. altı numaralı Dilan Kız iç pistte Bilal Şengel idaresinde altı yüzünü kırk bir nokta sekiz, dört yüzünü yirmi yedi olarak tamamladı. yedi numaralı Gonca Gülüm iç pistte Kenter yaptı Doğukan Konuk'la. bir numaralı Bright iç pistte Mehmet Ali Koçaslan'la bir Ağustos'ta sprint yaptı. dört yüzü yirmi dört nokta üç, iki yüzü on bir nokta yedi oldu bu safkanın. iki numaralı Sisterna Basilika Sefer Demir'le altı yüzünü otuz beş nokta sekiz, dört yüzünü yirmi iki nokta sekiz yaptı. dört numaralı Girl of Charlie Hacı Altunbaş'la binini bir sıfır üç nokta sekiz, dört yüzünü yirmi beş nokta üç olarak tamamladı. yirmi dokuz Temmuz'da çalıştı Girl of Charlie. beş numaralı Cosmo Demyanskaya ekranlara geliyor. Dıştaydı bu. Nartsein ise içerideydi. altı yüz otuz yedi nokta dokuz, dört yüz yirmi dört nokta altı oldu.
altı numaralı Luke News Güven Gökçe ile otuz bir Temmuz'daki çalışmasının altı yüzünü otuz yedi nokta sekiz, dört yüzünü yirmi üç nokta altı olarak tamamladı. yedi numaralı Nikolika Fatih Kılıç'la iç pistte bir Ağustos'ta kenter yaptı. sekiz numaralı Pekerim iç pistte Cuma Altunbaş'la bin iki yüzünü bir on dört nokta yedi, binini bir sıfır iki, dört yüzünü yirmi dört buçuk olarak tamamladı Pekerim. dokuz numaralı Shini Girl Mevlüt Kurt idaresinde bir Ağustos'ta sprint yaptı. iki yüzü on iki buçuk oldu. on numaralı Timeless Sadık Kurt'la çalıştı. yirmi sekiz Temmuz'daki çalışmasının sekiz yüzünü elli nokta sekiz ile dört yüzünü yirmi beş nokta dört ile sonuçlandırdı. on numaralı Timeless ekranlara gelecek son isimdi. Değerli yarışseverler, İstanbul Veliefendi Hipodromu'nda iki Ağustos Çarşamba günü dokuz koşulu bir program ekranlarınıza geliyor olacak. Birinci koşuyla birlikte birinci altılı ganyan saatler on dördü gösterdiğinde başlayacak. İdman Pisti programımızı izlediniz. Bol şanslar dileriz.